Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda adalet nöbetimiz annemle birlikte yedi yüz yirmi beşinci gününde devam ediyor. Haklı bir davamız var. Davamızda haklı olduğumuzu herkese kabul ettirdik. Şu an devletin savcısı da bizim haklı olduğumuzu biliyor. Vali de haklı olduğumuzu biliyor. Katliamı yapan iktidar partisinin içinde bir milletvekili olmasına rağmen iktidar partisi milletvekilleri de bu katliamı, bu zulmü, bu hukuksuzluğu kabul etmiyor. Ama Cumhurbaşkanı hala bu milletvekilini koru-, koruyor ve milletvekili de Cumhurbaşkanı'nın arkasına saklandığı için yargı işlemiyor. Bir kardeşimiz beş yıldır tek kişilik hücrede hala tutuklu bulunuyor. Burada nöbetimize başlarken iki talebimiz vardı. Birincisi hastane katliam davasının açılması. Dört yıl sonra hastane katliam davası açıldı ama kardeşimiz hala tutuklu bulunuyor. Bundan dolayı adalet nöbetimiz devam ediyor. Bütün siyasi parti tüzüklerinde bizim davamızla ilgili, davamız adalet olduğu için parti tüzüklerinde yer alıyor davamızda, davamız. Davamız, talebimiz adalettir. Adalet gelmeyene kadar adliye önünden ayrılmayacağız.